Şimdi de meşhur Caminito sokağına geldik. Rengarenk binalar. Şeyde görmüştük ya, Rio de Janeiro'da, favelalarda değil mi? Bugün biraz şehir gezisi yapalım istedim. Ne yaptım, neler yaptım Arjantin'de, hem size bir onu anlatayım. Hem de gidelim bir kahvaltı yapalım önce. Arjantin zaten bin sekiz yüz onlarda galiba İspanya'dan bağımsızlığını ilan etmiş. İspanyolca konuşuyor burası. Brezilya gibi Portekizce değil. Bugün biraz tur yapacağız. Bugün size Buenos Aires'i gezdireceğim. Arjantin'de Brezilya gibi federal yapıyla yönetilen bir ülke ve burada da yirmi üç eyalet var. Ee, bir de bulunduğumuz Buenos Aires şehri de özel bir yapıya sahip. Aynı zamanda federal hükümetin yönetim merkezi tabii ki. Burada da başkan dört yılda bir seçiliyor halkın oylarıyla. E, iki defa seçilebiliyor en fazla. Ülke ekonomik olarak oldukça büyük krizler geçiriyor. Yani iki bin birden bu yana böyle enflasyon yüzde yüzler, iki yüzler, yani bayağı zor durumda. Hatta bir iki defa default ilan edilmiş, yani iflas ilan etmiş. I M F vasıtasıyla ancak kendine gelebilmiş ama yine de sorunları bitmiyor. Ülke ekonomik olarak çok zor durumda. Dolar konusunda burada da bir sıkıntı var. Doları hani sabit tutmaya çalışıyorlar ama kara borsa baya baya farklı işliyor. Bu arada bin dokuz yüzlerin başında galiba oldukça da refah bir bölgeymiş, e, ülkeymiş zamanında. Hatta Avrupa'ya örnek gösterilen ülkelerden bir tanesiymiş ama maalesef zaman ilerledikçe kötü yönetimlerle kötü sonuçlar ilerlemişler. Brezilya ile şöyle bir kıyaslayayım mı? Fiyatlara baktığımda Brezilya'dan burası daha pahalı geldi bana. Benzininden yemeğine kadar. Hatta iki ülkeyi kıyaslayalım mı bu anlamda? Hangi konularda hangisi daha iyi? Bir kere burası daha pahalı. Çok net yani. Brezilya buraya göre fiyatlar daha iyi durumda. Ee, yemekler konusuna gelince yani ben tabii Arjantin'de daha günlerimiz olacak, fikrimi değiştirebilirim ama yemek konusunda Brezilya kesinlikle çok daha iyiydi. Yani Arjantin'de şu ana kadar yediğim yemeklerden o kadar mutlu olduğumu söyleyemem ki farklı farklı yerlerden test ediyorum sürekli yani. Ama Brezilya daha iyiydi. Kahvaltıda da Brezilya daha iyiydi. Ya böyle bir şey var mı ya? Bir saattir sipariş bekliyorum. Adamlar siparişi unutmuşlar. Affedersin hiç kadar yersin yani. üç beş tane masan var. Ya işte Brezilya'da böyle şeyler olmuyordu. Hiç. Sipariş verdiğinde geliyordu. Ama güzel Allah için. Şunu istemedim. Bunu favor olarak getirdiği belli.
Bu kahve çok güzel. Gerçekten harika. Hatta büyük boy istedim. Avokadolu tost, poşe yumurta. Harika. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra da şehri turlamaya başlarız. Şurada oturup fotoğraf çekmek için şöyle bir kuyruk oluşturmuşlar. Ne gerek var ya? Allah Allah, selfie yaparım en fazla. Messi'nin kupayı kaldırdığı yer. Vay be. Hemen ticarete çevirmişler. Caminito sokağında ustaya rastladım Maradona'ya. <laughs> Gerçi herkes Messi derdinde. Salvador'da Michael Jackson'la fotoğraf çekenler, burada Lionel Messi ile fotoğraf çekenler. Bence Maradona kardeşim. Kim ne derse desin. República de la Boca. Buraya gelen işçiler tarafından kurulmuş ve İsveçliler özellikle kurduğu bir takımmış. İsveç'in bayrak renkleri aynı zamanda sarı lacivert.
Like this. So in a way, South Instagram, but it's still wonderful music. Although people with
Yeter, bu kadar turistik hikaye yeter. Bitiriyoruz Caminito'yu, rengarenk bölgeden çıkıyoruz. Herkes de balkonda burada. Bu da balkon modu galiba. Bir şey yiyelim ya. En azından şurada empanadas alayım mı? Onion and cheese. Meat fajitas, meat güzel. Chicken. I want one empanadas and this one. Onion and empanadas aldım. Bir tane tavuklu, bir tane etli. Altı bir de portakal suyu aldım ama altı bin tuttu. Gördüğünüz gibi Q N B Bank'ın Miles and Smiles kredi kartıyla dünyanın her yerine alışveriş yapabiliyorum. Avustralya'da hatırlıyor musunuz? Gram Avustralya doları harcamamıştım ve Arjantin'de de para harcamıyorum. Vallahi Allah'tan kartım var yanımda. Evet. Gördüğünüz gibi iki empanada, bir de portakal suyu. Buenos Aires gezimiz devam ediyor. Harikulade mimari var burada ya. Gerçekten özellikle kolonyal dönemden gelen mimari müthiş. Çok hoşuma gitti. Bu arkadaşlar tabii bir Sydney'deki opera binası gibi ikonik değil ama yine de mimari harika. Binalara bakacağım diye arabalar aman. <laughs> Burası dokuz Temmuz Bulvarı. Bağımsızlık Günü'ne ithafen bir isim verilmiş. Ve dünyanın en geniş ve uzun bulvarı. yüz kırk metre genişliği var. Buradan karşıya kadar ve üç kilometre boyu var. Ben karşıdan çıkıp buraya gelene kadar birinci ışıkla mümkün değil, ikinci ışığı bile yakalayamayacaktım neredeyse. Yani tam yirmi iki tane şerit var otobüs yollarıyla beraber. İnanılmaz bir şey. Evet, bazı bulvarların hakikaten geniş olması lazım da. Hocam bu da biraz fazla ya. Yani hani sanki abartmış gibisiniz ama evet. Gereken de yollarda sayıyordum altı altı şeritler ama öyle. Burada böyle bir gelenek var.
Haydi bakalım. dokuz Temmuz Bulvarı'ndan da ayrılıyorum. Şehir turumuz devam ediyor. Çok önemli bir yere geldik. Burası Arjantin'in en güçlü meydanıymış. Bakın şu yerlerde şu işaretler var. Bakın görüyor musunuz bunları? Bunlar nedir? Arjantin kadınlarının, işçilerinin giydiği e, başörtüsü tarzı bir şey. Beyazdır. Onu temsil ediyor. Burada bin dokuz yüz yetmiş altı ile bin dokuz yüz seksen üç arasında askeri diktatörlük döneminde kaybolan çocukları için annelerin toplandığı meydan aynı zamanda Playa del Mayo. Bu, bu bölgede toplanıyorlar. Hala devam ediyormuş. Her perşembe burada toplanmaya devam ediyorlar. bin dokuz yüz seksen üçten bu yana artık bu protestolar simgesel hale gelmiş tabii ki. Hatta bizde de İstanbul'da cumartesi anneleri vardı ya, Galatasaray'da toplanırlar. Bin hafta oldu hatta onlar toplanmaya başladı. Aynı şeyde aslında kaybolan çocuklar için annelerin toplandığı bir meydan halinde burası. Cumartesi anneleri de buradan esinlenmiş. Casa Rosada. Burası Arjantin Devlet Başkanı'nın resmi çalışma ofisi. Bu binanın renkleri şöyle oluşmuş. on dokuzuncu yüzyıldaki siyasi uzlaşmayı temsil ediyormuş. Ve beyaz ve kırmızı renklerin karışımından gelmiş. Şuradaki, bakın şu balkon çok önemli. Şuradaki beyaz balkon var ya. İşte o Evita Peron'un o meşhur konuşmasını yaptığı balkon orasıymış. Bu alan şöyleymiş. Bu alan aslında gücü sem-, e, temsil ediyor her anlamda. Şurası Merkez Bankası ayrı bir gücü temsil ediyor. Gerçi son devlet başkanı Merkez Bankası'nı kapatmak istemişti değil mi? Ne oldu acaba o iş?
I don't know.
<laughs> Öyle değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Merkez Bankası'na ne gerek var? Kapatalım demişti galiba. Bilmiyorum, kapatamadı galiba. Şurası Maliye Bakanlığı'ymış galiba. Şurada da yargı temsil ediliyormuş. Yani adalet. Yani bütün kuvvetler aslında bir arada. Güzel, aa, çok güzel binaymış burası. Gerçekten bu bina çok güzelmiş. Evet, burası da Adalet Bakanlığı gibi düşünün. Yargının temsil edildiği yer burası. Şurası da, şu binada belediye, yani şehir yönetici, şehir yönetenler, valisi, belediyesi. Onlar burada. Şurada da temsil devam ediyor. Kilise. Yani dini etkeni de koymuşlar buraya. Dolayısıyla arka tarafta da kongre binası varmış. Arjantin ve futbol deyince aklımıza Diego Armando Maradona geliyor değil mi? Buenos Aires'te Maradona için bir memorial anıt yapma projesi varmış ama henüz bitmemiş galiba. O yüzden böyle duvar sanatçılarının yaptıkları muhtelif şehrin yerlerinde böyle fotoğraflar, duvarlar asmışlar. Devasa Maradona resimlerini yapmışlar. Maradona niye önemli Arjantin için? Aslında bence bütün dünya için çok önemli bir sporcu. Ay, ayrı bir kimliği var yani. Arjantin'in aslında bundan başka benim çocukluğumda hatırladığım bir Dünya Kupası daha var. Çoğu bilmiyor onu tabii. Yani yeni nesil bilmez. O da neydi? Hollanda'yı Arjantin'de üç bir yenmişlerdi Buenos Aires'te. Oynanmıştı o maçta ve Kimdi o dönemin kahramanı? Kempes'ti. Kempes hayattadır diye tahmin ediyorum. yetmişli yaşlarında olması lazım şu anda. Ve en son olarak da bir, hepimizin bildiği işte iki sene önce Katar'daki Dünya Kupası'nda Fransa'yı yenerek Lionel Messi de bir Dünya Kupası sahibi oldu. Böylece üç tane Dünya Kupası var. Evet, böylece en azından bu şehre gelmişken, ta Buenos Aires'e kadar gelmişken Maradona ile ilgili bir ufak bir hikaye anlatmak da gerekli. Çok genç yaşta öldü. altmış yaşındaydı galiba. Ya hatta yoktu bile. Çok büyük sıkıntılar da vardı. Adına yazılmış şarkılar da var. Daha olağanüstü birisi. Farklı bir kişiliği var. İtalyanlar da çok seviyor. Napoli'yi ilk defa şampiyon yapmıştı. Hatta stadın adını bile Maradona'nın ismini verdiler Napoli'ye. Böylece en azından hiç değilse ustaya saygı babında bir ziyarette bulunmuş olduk. Buenos Aires ziyaretimizin son noktası bir mezarlık. Evet, biraz <laughs> manalı bir şey oldu ama hepimizin son noktası benzer bir yer olmakla birlikte bu mezarlık oldukça meşhur. Sadece buraya mezarlık demek de doğru değil galiba. Bakar mısınız? on altı bin yüz e, peso verdim içeriye girebilmek için. Yani <laughs> burayı bile paralı hale getirmişler adamlar ya. Bak, bu tür yerlerde muhtemelen ölmesi zor olan zenginler vardır, değil mi? Recoleta, artık nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum da mezarlığın ismi. bin sekiz yüz yirmi iki yılında açılmış burası. Burası galiba kilise tarzı bir yer. Angel Grosso ailemiz <laughs> kapısında anahtarla gidiyorsun ya. Vay arkadaş. Bir de tabii genelde böyle zengin, politikacı, sanatçı, çok ünlüler var. Eva Peron'un mezarı da buradaymış. Onu bir bulalım. Aslında hakikaten burası sadece bir mezarlık değil. Arjantin tarihini, kültürünü ve sanatını da anlamak için insanlar geliyor muhtemelen buraya. Yani müze gibi baksana sen. Ben sadece filmlerde olur zannederdim. Ulan burada bir Musevi vatandaş muhtemelen kardeş. Burada sadece tek bir mezar yok. Yani Museviler de var, Hristiyanlar da var. Müslümanların olduğunu zannetmiyorum. Biz toprağa veririz. Topraktan geldik, toprağa gideriz. Ha, bu da bir generalmiş. Aklıma şey parça geldi. Bir general vefat edince hoca cenaze namazında her kişi niyeti deyince oradan biri itiraz etmiş. Hocam kendisi general dedi yani. <laughs> Oo, burada biraz daha zengin abiler var. <laughs> Baksana. Bunlar biraz genişledi. Daha böyle bir şey oldu. İstediğin kadar zengin ol kardeşim. Hikaye burada biter işte. Baksana kilise gibi yapmış adam.
Oğlum sen ne kadar zor ölmüşsündür Allah bilir. Hocam Eva ablamızı nereye gömdünüz? Evet, Evita'yı bulduk. Ve vefatı bin dokuz yüz elli ikide. Toprağın bol olsun. Bu kadın niye önemli? Bu aslında bin dokuz yüz elli ikide ölmüş ama yani otuz üç yaşında vefat etmiş. Kanserden. bin dokuz yüz elli birde yaptığı meşhur bir konuşma var. Çünkü Arjantin halkı tarafından çok seviliyor. Çünkü özellikle işçi sınıfını destekleyen kadınları, çocukları, hatta kadınların seçme ve seçilme hakkı Eva Peron sayesinde bin dokuz yüz kırk yedide kazanılmış Arjantin'de. Ya işte burada da bir paşamıza gönderme yapalım mı? Hey babam hey, bu ev daha bin dokuz yüz kırklarda, ellilerde falan kadınlara seçme seçilme hakkı verirken biz bunu bin dokuz yüz otuz dörtte yaptık paşamız sayesinde. O olmasaydı bugün başka bir şey olurdu, neyse. Böylece Buenos Aires gezimizi manalı bir yerden <laughs> bitiriyoruz. Günün sonunda herkesin gideceği şekli şemali ne olursa olsun fark etmez. Bir mezarlık olacak yani. O yüzden hayat fani. Buenos Aires gezimiz bu kadar. Videoları izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Size Buenos Aires'teki mezarlıktan <laughs> hoşça kalın.
No vería la razón de seguir viviendo así.
Böylece hani böyle karanlık bir yerden değil de aydınlık bir yerden kapatalım.
Vuelvo de tierras muy lejanas donde ayer
Abone olmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın, videoları beğenin. Görüşmek üzere.